Merhaba, bu bölümde kol mekaniği ile ilgili konuşacağız. Kolla ilgili bilmeniz gereken en önemli prensip, bilimsel olarak söyleyeyim. Biraz sonra bunun izahını yapacağım. Düz, bükülü, düz prensibidir. Yani bir kol ziklesinde özellikle serbest yüzme stilinden bahsedersek ki en çok uygulanan stildir, en çok kullanılan, tercih edilen stildir. Serbest stilde bir kol ziklesi yani bir kolun başladığı noktadan tekrardan aynı noktaya dönmesine kadar olan e, zamanda kullanılan kol mekaniği düz bükülü düz mantığı ile çalışır. Bu ne demektir? Örneğin başlangıç noktasını sıfır kabul edersek uzandığımızda dikkat ederseniz kolumuz düzdür. Çekiş sırasında bükülü hale gelir. Tam simetrik olarak arkadan kol çıktığında yine düzdür. Ve başladığı noktaya dönerken yani toparlanma safhasında da kol yine bükülüdür. Düz bükülü düz mantığı. Özellikle e, iyi yüzme bilmeyen, bunun eğitimini almamış kişiler e, fazlardan bazılarını ihmal ederler. Dolayısıyla kendi kendini bir nevi frenlemiş olur yüzerken sürtünmeyi artırarak ters yönde. Bu ne demektir? Şöyle göstereyim size. Birinci faz uzandım, düz. İkinci faz bükülü, suyu çektiğim fazdır. Üçüncü faz ise arkadan kolumun çıktığı yani suya bastırdığım fazdır. Sonra elim son olarak yine bükülü mantıkla ileri doğru uzanacaktır. Bükülü, düz, bükülü, düz, bükülü, düz, bükülü, düz, bükülü, düz, bükülü, düz. Çoğunlukla insanlar bunu çok tercih etmez, kullanmaz bilmediği için. Genelde düz olarak kollarını atarlar. Düz, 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 sürekli düz. Bu da bir süre sonra omuzda yorulmalara sebebiyet verir. Ve artık arkadan çıktıktan sonra kol suya çarpmaya başlar. Halbuki suya çarpmaması lazım. Çünkü havadaki sürtünme ile sudaki sürtünme aynı değildir. Dolayısıyla kolunuzu arkadan öne doğru uzatırken suya çarpmamanız gerekir. Aksi halde kendi kendinize ters yönde frenleme yapmış olursunuz. Bu da sizin hızınızı kesecektir doğal olarak. Rahat yüzmenizi engelleyecektir. Dolayısıyla kol çekişin yarısı su içindendir, yarısı da su dışından. Bunu unutmayalım. Özellikle bizim ilerlememizi sağlayan safha su içinden, su içinde yapılan çekiştir. Ama su dışındaki de doğal olarak kesinlikle havadan yapılmalı ki hızımız kesilmesin. Bunu sağlamanın en iyi yolu da biraz önce söylediğim gibi düz bükülü düz prensibini kullanmanızdır. Aksi halde sürekli omzunuza yük binecektir. Bir süre sonra aşırı strese maruz kalan kaslarınız yorulacak ve bu nedenle de Bir süre sonra kesileceksiniz. Yani uzun mesafe yüzemeyeceksiniz. Halbuki düz bükülü düz prensibiyle kol atarsanız nispeten daha uzun mesafe yüzebileceksiniz. Çünkü dikkat edin, kolumu uzattım. Şu an omuzum sayesinde kolum gergin duruyor. Çekerken yine omuzdan güç aldığımı kabul edin. Tekrardan arkadan çıkardığımda yine kolum omuzdan güç aldığını kabul edin. Dolayısıyla sürekli tüm işi omuz yapacaktır. Halbuki bunu yapmak yerine dirseğinizi bükerseniz en azından yükün bir kısmını kol kaslarınızda taşımış olur. Böylece omuzun yükünü biraz hafifletmiş, kol kaslarınızdan da destek almış olursunuz. Bir kez daha göstereyim. Düz. Suya uzandım, suyu yakalıyorum. Su içinden çektim, bastırıyorum ve arkadan atıp çıkarıyorum. Bükülü düz, bükülü düz, bükülü düz, bükülü düz. Su içindeki çekişte her ne kadar dikkat edilmese de bizim ilerlememizi sağlayan en önemli etken doğru kol çekmedir. Dolayısıyla bir uzayda bir S harfi çizer gibi olmalı kolumuzun pozisyonu. Elimden geldiği kadar göstermeye çalışayım. Elim vücudumun diğer tarafına geçmemeli. Uzandım. Dirsekten büktüm. Vücudumun ilk yarısı arkadan çıkıyor. Tekrardan uzandım. S çiziyor kolum. Burada bileğe hiç gerek yok. Bilekle herhangi bir şey, herhangi bir şey yapmıyorum. Bilekle ilgili bir şey yok. Sadece dirsekten ve omuzdan koordineli çalışmalar. Uzayda bir S çizerek çekişi gerçekleştiriyorum. Arkadan çıkarken de dirseğimi mümkün olduğu kadar yukarı kaldırıp omuzumun rahatlamasını sağlıyorum. Tekrardan uzandım. Düz bükülü düz prensibinde kolunuzu her büktüğünüzde dediğim gibi kaslarınız rahatlayacaktır, dinlenecektir. Böylece daha uzun mesafe kat edebileceksiniz. Son aklımda olan bir konuyu da mutlaka e, değinmeden geçemeyeceğim. Özellikle bizler yüzerken işte e, ellerimizi takip ederiz. Farkında olalım ya da olmayalım, işte göğüs nereden giriyor. Halbuki e, bir de dikkat etmediğimiz bir son safha vardır. Arkadan nereden çıktı? Bu çok önemli. Dolayısıyla sizin hakkınız olan yüzde ellisi su altından çekişse eğer, bakın tam kulak hizasından uzandım. Şimdi yavaş yavaş anlatmaya çalışayım. İlk e, safhamız kulak hizasından el, kulak hizasından ileri doğru uzanmış bir şekilde suya girer. Asla dirseğimizi büküp yüzümüzün diğer tarafına kaçırmamamız lazım. Şu şekilde yapılan hatalar var bakın. Hatalı kol. Böyle atanları mutlaka görüyorsunuzdur. Görüyorsunuzdur. Bu hatalı koldur. Doğrusu kulak hizasından uzanır ileri doğru. Asla benim soluma doğru kaçmaz. Bu başlangıç safhası. Bükülü olarak içeriden S'yi çizdim. İşte bakın burada çok önemli olan bir şey.
Bu şekilde devam ettirmek doğru değildir. Tamamen arkaya doğru çekmelisiniz ve son hamle olarak bileğiniz suyu püskürtecek şekilde son bir hamle yapmalı. Şu. Yani baş parmağımız adeta bacağımızın yanından teğet geçecek, hatta bacağımıza değecekmişçesine tam arkamızdan çıkartmamız gerekiyor kolumuzu. Şu yapılan hatadır bakın. Hakkınız olan mesafeleri kullanmıyorsunuz demek. Halbuki el nereden girdiyse tam simetrisinden geriden çıkmalı. Ve suya çarpmadan uzanmalı. Çift kol yapmaya çalışırsam dikkat edin. Kollar simetrik olarak birbirini kovalıyor. Ve yine düz bükülü düz mantığı ile çekiş gerçekleşiyor. Benim aklıma e, takılan şimdilik bunlar. Toparlamam gerekirse e, mutlaka çekiş sırasında kolunuzu bacağınızın yanından çıkacak şekilde arkaya kadar çekmeniz. Çıkış sırasında mutlaka bilek hareketinize suyu şu atacak şekilde bileğinizi kullanmanız ve en önemlisi çok dikkat ettiğim bir nokta, İleri doğru uzandığınızda asla dirseğinizi büküp yüzünüzün diğer yarısına elinizi geçirmemeniz. Bu hem yüzeceğiniz alanı görmeniz, görmenizi engeller hem de gereksizdir. Sizi frenle, frenleyen bir unsurdur. Dolayısıyla dediğim gibi kulak hizasından uzanarak çekişi gerçekleştirebilirsiniz. Teşekkür ederim.